Şeyhbayram mahallemiz arasındaki e, Gencer Sokak'ta e, asfaltımız yıpranmıştı, bozulmuştu, ömrünü de tamamlamıştı. E, ekiplerimiz e, tespit ettiler. Freze ile buranın kazısı yapıldı. E, bugün itibariyle tam kaplama finişerli sıcak asfalt serim çalışmamız başladı. Biz de muhtar vekilimizle birlikte, e, belediye başkan yardımcısı arkadaşlarımızla birlikte e, incelemelerde bulunuyoruz. Tabii burası çok yoğun kullanılan, e, hareketli bir nokta. E, yollarının konforlu olması, düzenli olması ve yıpranmış halden kurtulması da e, gerçekten e, elzemdi. E, bu haliyle de e, tertemiz bir şekilde e, inşallah e, yol konforumuza da e, katkı sunacak, Yeşilyurt'umuzun gelişmesine de e, destek olacak şekilde yeniliyoruz. E, biz de her yerde olduğu gibi e, burada da e, yol e, kalitesini arttırmak için e, canla başla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, emeği geçen Fen İşleri Müdürlüğümüzün çok değerli çalışanlarına e, ben e, çok çok teşekkür ediyorum.